Merhaba.
Merhaba.
Yepyeni video günlüğümüze hoş geldiniz.
Kardaki maceralarımızı burada paylaşacağız.
Denizdekileri de.
Bizimle keşfe çıkın ha.
Sen olmadan macera olmaz.
Merhaba.
En son ve en güzel video günlüğümüze hoş geldiniz. Bu seferki çok özel.
Çünkü ilk kez birbirimizin videolarını birlikte izleyeceğiz. Tıpkı sizin gibi. Önce benimkinden başlayalım. Dağ arama kurtarmanın cesur kahramanlarıyla ilgili.
Vay canına.
Vay
Tamam, işte burası. Şiddetli kar yağışı var. O yüzden telefon çaldığında acil durumun ne olacağını bilmek mümkün değil. Ya da nasıl muhteşem bir kurtarmaya katılacağım. Bu yüzden bana onarmam için eski çoraplar bıraktılar. Kurtarma ekibinin ayaklarını sıcak tutmak... Oo, acil durum! Dağ arama kurtarma. E, teleferik mi bozuldu? Konuk mahsur mu kaldı? Hemen ekip gönderiyorum.
Çok heyecanlıydım Mia. Sonra ne oldu?
Çorapları onardım. Üzgünüm.
Hey, şimdi de benim videomu izleyelim. Gerçekten çok heyecanlı. Kardan adam yapmaktan daha eğlenceli ve heyecanlı bir şey yoktur. Katman katman kar taneleri sayesinde yapılabildiğini düşünsenize. Kardan adam yapmanın tek kuralı var. Aa, ah. Yola çok yakın yapmamak.
Şimdi de ben size çok heyecanlı kış eğlencesi izleteceğim. Merhaba kar dostları. Bugün bir buz tepesine tırmanıyorum. Bu iş çok fazla eğitim ve iyi güvenlik donanımı gerektiriyor.
Merhaba Andrea, bu senin mi?
Teşekkürler Polly.
Ben Stephanie ve size kar kayağının nasıl oldu... Aa, gördünüz mü? Çalılıkta hareket eden bir şey var. Bu beyaz geyik. Efsanelerde bahsedilen hayvan. <laughs> Bayağı etkileyici değil mi? Yani bu eşek şakasını ortaya çıkarmam. <laughs> Aa, Emma sıra sende.
Benimki bir atkı örmeyle ilgili.
Örgü ne kadar sıcak.
Çok hoş.
Yumuşak, kar gibi.
Size göstereyim. Her yerde örebileceğimi gösterebilmek için teleferikteydim. Ama teleferik bozuldu. Orada mahsur kaldım.
O sen miydin?
Sıkı dur. Kar şiddetini arttırmadan seni indirmemiz gerek.
Tamam, teşekkürler. Onlar bilmese de mahsur kalmak benim için sorun değildi. Örgü örmek öyle rahatlatıcı ki meditasyon gibi.
Bozuk teleferikte ancak sen meditasyon yaparsın.
Aa, yetişemiyorum.
Bekle, bir fikrim var. Hey, bunu izleyicilerimiz için kaydedebilir misiniz lütfen? Teşekkürler. Bir dakika izin verin de atkıyı bitireyim.
Teleferikte kalmışken örmeye devam mı ettin?
Elbette. Çözüm bulmana da yardımcı oluyor. Bu kadar yeter. Aa!
Hey!
Oh, e, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hey, eğlence, heyecan ve yün. Kış bunlardan ibaret. <laughs>
Bir sonraki video günlüğümüzü izleyin.